Ya. Ya. Efecan. Efecan. Rapinde isyan. bin dokuz yüz doksan üç. Çekim doksan üçten bu yana geldim ben. Aşkı siktir etmiş bir halde. Duygularımı yorgan döşekmeden. Gözlerime ettim lan perde. Kalbim dokunulmaz ilikledim. Geriye dönmem ben yolu geçtim. Müebbetle yargıladım sana. Beraat ile güzelim yol verdim. Bırak be sikmişim aşkı sevgiyi. Ne getirdi ne götürecek söyle. Sakın ha sakın sen böyle düşünme. Sabahlıyorum çünkü gözlerinde. Gözlerimde gözlerim yok ki lan. Onları sana bıraktım da gittim. Her bir gecemde acı çek diye. Gözlerimi gözlerine defnettim. Neyse şimdi ben hayatıma döneyim. Sana tek bir sözüm iyi dinle derim. Zengin züppesi değilim bunu bil. Kuru ekmeği suya bandırıp yerim. Kalbinde sabahlamak istemiyor. Bana göre mesken park ve sokaklar. Komedi çağrısından değil lan. Sinirden dolayı patlıyor haplar. Dumanın fazla olduğu maddeye destekçi olur ya birkaç çarşaf. Senin ondan unutma bir farkın yok. Şimdi düşünüyorsun acaba kimi sarsam. Onlar da onun gibi kafa var mı? Sana değil sardıklarına sorsam. İyi biliyorum diyecekleri tek şey. Sadece birkaç dakikalık zevk paşam. Of. Sen şimdi ne sinirlenmişsin. Kusura bakma güzelim. Ben aşkı anlatamıyorum. Bu parça sadece sana özel değil. Parçanın adı ne biliyor musun? Adı ne biliyor musun?
Hayata dair.
Hayata dair birkaç kelime yazıyorum eğrime de mührümü düzenle. Size de öğretenim yok insanlar, ben yaşadıklarımı yazıyorum öyle. Kalem mi mürekkep mi siktiri git, ben onları okul sırasına gömdüm. Şimdi sırasını bekliyor gelenler, kusura bakmayın ben sizi sövdüm. Takurak gidişatı olan hayatta tepe taklak yerlerde gezindim. Ayranı süt diye görüyordu bazen nefsine yenik düşen bu gözleri. Etim kopmasın diye inanın ki ağzımdan düşmezdi hiç sakın. Dişlerindeki o kasılmalarla çok seri atıyordu olmayan nabız. Durdurak tanımayan bu benliğim, durdurulabilecek halde değilse. Durmak yok bu yolda diyorum ben, zaten sonumuz belli cenaze. Kimine göre yalan kimine göre kral, ben biliyorum bana yeter mertebem. Ölümün en son zerresine kadar tırnaklarımla duvar eskiteceğim. Affet gariban bir kul bilin, ezmek istiyorsanız bir dilenci. Ama unutmayın geçmişim siper, geleceğimse olacak bir haberci. Eğer ölmezsek ileriki zamanda gelen belirtecektir geçmişi. Kullanın olan bütün gücünüzü, yoksa ileride affetmem sizi. Hepsi bu kadar mı?
Hayır.
Henüz bitmedi. Neyi anlatacağım biliyor musunuz? Diyarbakır'ı, taşı toprağı altın olan memleketi, şehri Ahmet'i, dışlanan memleketi. Diyarbakır burası Mezopotamya, dışlıyor neden görmeyen herkes. Kimlikte Diyarbakır olunca diyorlar yapalım iki dakika merkez. Biz de özgürce Türkiye'nin her bir yerinde dolaşmak istiyoruz lan. Gel de bu sözleri parçada söyle, gel de bu parçayı devlete dinle. Hangi gün yasaklara hak ettik söyleyin haydi da söyleyin bize. Kaçıncı kez uykudan uyandı karanlık ve de zifiri gecelerde. Ey siz devletin adamı olanlar, sizce bu sözler yeter mi ki size? Kendinizi yerimize koyup düşünün, siz de yapardınız söyleyin be. Memleketim Mersin evet doğru, ben gördüklerimi yazıyorum lan. Yalan değil hepsi büyük gerçek, Diyarbakır dışlanan memleket. Sokakta yaşayan tonla çocuk var, topluma sen kazandır be devlet. Onlar nesinde beni beklemiyor, bekledikleri tek bir şey rahmet. Neyse bu dosyayı da böyle kapatak, fazla başınızı ağartmayayım ben. Gevezeme işlemek istiyorsanız buyur gelin bana hiç fark etmez. Okulda yok aşkı siktir ettim, düzeni bozuk hayatta olursa sonra. Adın da belli her yerde Efecan, Diyarbakır diye hep dışlanan. <laughs> Ya al kahpe kızı. Yine haykırdım. Yine bak, yine aşkta bağırdım çağırdım. Bilmiyorum onu anlatmayı. Güzel bir dille anlatmayı bilmiyorum. Neyse seni geçiyorum. Hayat mı? Oo, onu da çok yaşıyoruz. Onu da çok yaşıyoruz. Kahpe insanlar var, sahte dostlar var, falanı filanı. Her şeyi var. Biz yine dimdik ayaktayız. Çok şükür ölmedik, buradayız. Diyarbakır'dayız. Dışladığınız memleketteyiz. Görmediğiniz memleketteyiz. Taşı toprağı altın olan memleketteyiz. iki bin on bir. Rap bizde marka baba. Güneydoğu Familya. Ben Efecan. Rap'in isyan. Namı diğer. Ya. Çekim Records. Benden bu kadar. Şimdilik ama. Devamı yakında. Bu arada siz. Askere gitmiyorum. Yaşım on sekiz. Kapat.